Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün gündemin konusu Fenerbahçe. iki bin on bir yılı üç Temmuz. Felaketin başlangıcı. Hepsi neyse de bu kadar haksızlığın cezasını Fenerbahçe değil sadece taraftarlar da ödedi yani. Bu nasıl bir şey ya? Bunu çözmek mümkün değil. Yazık oldu yani Fenerbahçe'ye. on yılı gitti. Belki de Avrupa şampiyonu olacaktı. Takım yok oldu. Gelirler yok oldu. Hani borcunu ödeye ben öderim diyorlardı ya. Şimdi neredeler acaba? on yıl sonunda mahkeme sonuçlandı. Yazık oldu Fenerbahçe. Gerçekten çok yazık oldu. Peki Fenerbahçe taraftarının çektiği çileyi kim temizleyecek? Kim kurtaracak ya? Yazık, günah değil mi? Peki bu insanların üzüntülerini kim giderecek? Maddi, manevi kayıplar. Nasıl düzelecek bu iş? on yıl geçti, on yıl. on yılda Avrupa şampiyon oldu, Şampiyonlar Ligi'ne gönderilmedi. Şike denilen maçlara bir bakar mısınız? Trabzonspor maçını da mı şikeyle aldı? Trabzonspor şampiyonluğa gidiyor, maçı verir mi? Yani biraz mantık olsa ya da Galatasaray ya da Beşiktaş Fenerbahçe'ye maç mı verir? Hiç kimse oturup da bunu düşünmedi ya. Bir tane Allah'ın kulu çıkıp da bunları neden düşünerek yapmadı acaba, merak ediyorum. Artı iki şehri birbirine düşman ettiler. Hatta o yetmiyormuş gibi otobüs kurşunlandı bilmem. Gerçi o konuları ayrıca işleyeceğim ama bu yapılanlar haksızlık ya. Bu zulümden başka bir şey değil. Peki bir şey söyleyeceğim. Diyelim ki şike yapan bir takım olduğunu düşünün. Veya yapılan. Bunlar hepsinin haram yediği belli olmaz mı? Ee, bunu bugün de yapan, yarın da hangi konuda yaparsa yapsın haram olduğunu bilmiyorum. Ee, ki Müslüman bir ülkeyiz. Onu da düşünerek hareket etmemiz gerekmiyor mu acaba? Yani Fenerbahçe'ye yapılan haksızlığı kim ödeyecek? Onu da bırak. Aziz Yıldırım veya arkadaşlar bir yıl yattılar ya. Peki bunu kim telafi edecek? Gerçi dar ağacında da olsak son sözümüz Fenerbahçe olacak diyen Aziz Yıldırım vardı. Bunu da düşünmek gerekir. Gerçekten de tebrik etmek gerekiyor. Sonuna kadar mücadele etti ve sonunda da başarı. Bırakın Fenerbahçe'yi, Türkiye elden gidiyor dediği olay da bu değil miydi zaten? Çok yazık oldu. Bilmiyorum kimin ne yaptığı. E, diyelim ki bunlar iki bin değil ya beş bin yıl ceza alsa ne olacak ki? Fenerbahçe'nin e, kaybettikleri geri mi gelecek? Gelmeyecek. Artı bu bayanlar voleybolda, basketbolda şikeci diye yuhalanan, o diğer takım taraftarları tarafından aşağılanan, peki bu insanlara yapılan zulüm ne yapacak? Onlar ne yapacaklar? Nasıl haklarını ödeyecekler acaba Fenerbahçe'nin? Herkes oturup düşünsün. Çok ayıp ettiler yani ve kaybettiler aynı zamanda. Sadece Türk, yani Fenerbahçe kaybetmedi ki, Türk futbolu da kaybetti. Fenerbahçe'nin olmadığı bir ligi düşünün. Başarı olmuyor. Galatasaray, Fenerbahçe son son hani sekizinci olduğu seneyi düşünün. E şöyle söyleyeyim, kimse sevinemiyordu. Çünkü izlenmiyordu, reyting yoktu. E ne oldu? Bitti.
Kendi kendinize, kendi ayağınıza sıkıyorsunuz. Aslında futbolu yok etmeye mi çalışıyorlar? O da ayrı bir konu da. Başka bir pencereden baktığınız zaman da şöyle düşünelim. E şimdi şöyle söyleyeyim. Futbol taraftarı olan ve şöyle söyleyeyim, hızla da gelişen bir şeydi. Hatta doksan dörtlü yıllarda tuttular. Sine beşe verdiler. İşte kapalı devre televizyon sistemine koydular. Futboldan uzaklaştırmaya çalıştılar insanları bence. E, buna rağmen engel olamadılar. Tamam, şifreli kanallar koydular. İnsanlar para verdiler. Kahvelere gittiler, izlediler ama sonuçta futboldan uzaklaştıramadılar. Yani şöyle söyleyeyim, bunu bir kez yok etmeye çalışırsanız yanlış yaparsınız. Bu bir endüstridir. Ha, siz buna hangi gözle baktığınız beni ilgilendirmez ama benim düşüncem şudur. Bütün e, spor, o zaman olimpiyatlara falan niye katılıyoruz ki biz? Şöyle düşünmek lazım. Her spor branşında, başa, branşında başarı elde etmek için gitmiyor muyuz? E, biz bunları yapabilmemiz için e, işte spora teşvik, yatırım yapman lazım ki ilerlemen lazım değil mi? Neden düşünülmüyor acaba? E şimdi şike olarak suçladığın takımlar Beşiktaş'ı da almışlardı ama hiçbir şey olmadı. Onlar hepsi aklandı. Kala kala Fenerbahçe'ye kaldı. Çünkü Fenerbahçe on dokuz maçta on sekiz galibiyet, bir tane beraberliği vardı. İşte bunu da kabullenemediler. E, Aykut'un dediği gibi bir gerçeklerin bir gün gün yüzüne çıkma gibi bir özelliği vardı. Evet, gerçekler bir gün gün yüzüne çıkacak ama Fenerbahçe'nin kaybettikleri ne olacak? Taraftarın kaybettikleri ne olacak? Taraftarı üzdüğünüz yetmedi mi? Peki bunların hakkını nasıl ödeyeceksiniz ki? Hiç düşünmüyor musunuz yani? Oturup bir düşünün ya. Bir kez oturup düşünün ya. Bunu yapan insanlar kim yaptıysa bilmiyorum ama yapan insanlar vicdanı rahat mı acaba? Düşünmek gerekiyor yani. İnsanlar oturup da yani bir düşünmesi lazım. Yani bizim yaptığımız burada ahlaklı mı ahlaksız mı? Yani etik mi değil mi? Yani çok önemli ya. Hiç mi sıkılmanız olmadı? Hiç mi üzülmediniz yani? Bunu yaparken sıkılmadınız mı acaba? Düşünüyorum yani. Bunu yapan insanlar için söylüyorum. Yani kim yaptıysa veya yaptırdıysa e, yazık günah. Bu kadar insan üzüyorsunuz. Bir de bu kadar insanın hakkı var. Mesela yirmi milyon diyorlar diye şimdi otuz milyon olmuştur. seksen milyon olduğuna göre belki de kırk milyon olmuştur. O kırk milyon insanın da vebali üzerinizde. Bir de onu düşünmeyin. Bu dünya var. Öbür dünya da var. Onu da unutmamak gerekiyor. Nasıl şöyle söyleyeyim, zerre kadar bir şey varsa bu bir e, ne bileyim camia. Bu camianın hepsinin şeyini alıyorsunuz. Peki yapmadığı bir şey için suçlandığı zaman iftira olmuyor mu? Bu da ayrı bir konu. Onu da düşünmek gerekmiyor mu? Yapmadığınız bir şey. Peki diyelim ki yapacak olsaydı Aziz Yıldırım dedi ben Denizli maçını satın aldım diyor. Evet, doğru söylüyor. Son maçta giden şampiyonluklar bir sürü. Bu sene de gitti. Amaç oysa o zaman Sivas'tan maçı satın almaları lazım da. E, öyle bir şey de yok yani. E, Sivas Spor Kulüp Başkanı'nı da attılar içeri. Ya nasıl bir şey? İnanılır gibi değil. Madem öyle bir şey var, kim yaptı kardeşim? Hepsini o zaman gereken sistemi yapacak. Her sene incele. Her sene inceleyin. Ha tamam var.
İnceleyin. Madem öyle, madem telefon dinlemesi falan yapıyorsunuz. Yapın bu işi, olayı çözün. Peki, şimdi bu adamlar aklandı, temize çıktı. Peki bunların maddi manevi tazminatı nasıl ödenecek? Fenerbahçe'nin kaybettiği milyonlarca euro nasıl geri gelecek? Hani Mehmet Ali Aydınlar diyordu ya, ben seksen milyon euroyu karşılayacağım diye. Hadi karşıla şimdi. Hadi karşıla işte şimdi. Tamam hadi. Üstelik de Fenerbahçe yönetimindeydin. Zaten bu Fenerbahçe yönetiminde olan insanlar nasıl Fenerbahçe'yi tuttuklarına da inanmıyorum yani. Fenerbahçe yani dostu değil düşmanı bunlar yani. Ben Fenerbahçe'yi tutan bir insan niye Fenerbahçe'ye kötülük yapar bunu anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum yani. Gerçekten Fenerbahçe taraftarı olduklarına da inanmıyorum yani. Belki de orada reklamlarını yapmak amacıyla gelmişler. Öyle bir şey de yapmış olabilir yani. Benim düşüncem bu yani. Ben inanmıyorum yani. Fenerbahçe taraftarı yani taraftarı kadar mesela şimdi maçlar kaybettiği zaman taraftar kadar eğer futbolcular da üzülseydi zaten bugün şampiyonlukların hepsi gelirdi. Mesela sıfır nokta beş puanla kaybettilen maçları düşündüğünüz zaman o zaman herkes düşünsün. Mesela o şike davasında Tayfur, Tayfur Havutçu o zaman Beşiktaş'ın başındaydı. Eğer Beşiktaş maçını kazanmış olsak gene şampiyon olacaktık o iki bin on bire rağmen. E, sıfır nokta beş hani yarım puanla bir puanla işte Galatasaray'a kaptırılan şampiyonluğu düşündüğünüz zaman bu bir gerçek. E herkes oturup düşünsün. Şimdi mesela şimdi Aziz Yıldırım'ın dediklerinin hepsi de çıkmadı mı? Futbolda altyapıya değer vermek. Geçen gün Sergen de anlatıyor. Şimdi altyapıya değer vermek için bilmem e, rezervlik konulsun. Ali Koç da söyledi. E şimdi bunu yapmazsan e başarı da gelmiyor. Sen kendin futbolcu yetiştiremiyorsun. Sürekli dışarıdan alıyorsun. İşte bitmeyen çileler, e, devam eden giden bir sürü boş yere giden para. Üstelik de e, şimdi bu şöyle söyleyeyim, euro bilmem kaça çıktı. seksen milyon euroyu şimdi vermiş olsa Fenerbahçe'nin borcu kalmaz. Artı paralar da olur. E, ne bileyim Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek bir takımı da kurabilir. Yani o parası da olacaktı. Ne olacak bu işin sonu? Kim ödeyecek bunları? Ve o gün televizyonda yaygara yapanlar nerede şimdi? İşte şöyle böyle oldu diyenler. Şimdi onların da hesap vermesi gerekmiyor. Ya bu Fenerbahçe'ye yaptığınız haksızlık bugünkü değil ki ya. Bir gün yani yetmiş dörtten başlayacağım, hepsini sıralayacağım yani. Bu kadar adilik olmaz ya. Yani düşünsenize mesela şimdi e, Trabzon halkıyla e, Fenerbahçelileri birbirine düşman ettiniz. Ne oldu? Elinize ne geçti? Onu bırakın. Eğer bu insanlar bu kadar kötü olsa Oğuz'la Aykut işte yine Şenol Güneş'in çalıştırdığı dönemde Fenerbahçe şampiyon olduğu zaman sevinmediler diye Ali Şen göndermedim bunları. Niye? İnsanca davrandıkları için. Birinin üzüntüsünün yerine sevinmeye gerek yok diye düşündükleri için. Öyle değil mi? Bunlar yaşanmadı mı ya?
Bu kadar karakterli bir insanlara da bu yapılırsa inanılır gibi değil yani. Biz zaten şöyle bir şey var. Cennet cehennem kurulmuş. İşte cehennemde zebaniler cehennem çukurundan çıkmak isteyen hemen tutuyormuş, aşağı doğru çekiyormuş. İşte Türkiye, Amerika'ya bakmışlar, zebani çalışıyor. İngiltere'ye bakmışlar, çalışıyor. Fransa'ya bakmışlar, çalışıyor. E, demişler ya bir de Araplara bakalım. Araplarda da zebani çalışıyor. Demişler bir de Türkiye'ye bakalım. Türkiye'ye bir gelmişler ki zebani yavrum elini atmış çenesine uyuyor. Ya demişler bu hiç çalışmıyor mu? Ya çalışmasına gerek yok ki demiş. Alttan zaten birbirlerini çektikleri için de yükselmeye çalışan alttan çektikleri için yani onun zebani iş düşmüyor demiş. Ha, Türkiye'nin gerçeği bu işte. Acı gerçek bu. Şimdi şöyle söyleyeyim. E şimdi Avrupa'da şampiyon olsaydı Fenerbahçe kötü bir şey mi olurdu? Mesela puanları topladı, hala o puanlarla idare ettiler. Bugün elemelere kaldı. Doğru değil mi? Doğru. E gerçekleri de inkar etmemek lazım. Siz ne yaptınız ki? Ne yaptınız? Ne elinize geçtik? Şimdi diyelim ki Fenerbahçe'yi yok ederseniz başka bir takım kurulmayacak. Yok ederseniz zaten şöyle söyleyeyim. Bu bir camia. Bunu şimdi öldüremezsiniz ki. Milyonlarca taraftar olmuş bir şey yok etmeye çalışsanız da. Adam sonuncu olduğu zaman bile seyirci rekoru kırıyorsa siz burada hata yapıyorsunuz. O zaman oturup da düşünün ve kararlarınızı ona göre verin. Yazık ettiniz. Çok yazık ettiniz. on yıl dile kolay. Diyelim ki binlerce yıl ceza alsan olacak. Zaten insan ömrü kaç yıl ya? Taş çatlasa yüz elli yıl olur. Hatta ki şu dönemde e, bozuk gıdalarla insanların zaten elli altmış yani hatta doksana bile çıkmıyor. E, yani adama iki bin yıl ceza versen ne olacak ki? Ne değişecek? Ne geri gelecek? Onu merak ediyorum. Ama şöyle söyleyeyim, bu Fenerbahçe taraftarının hakkını kim ödeyecek? Takımın hakkını kim ödeyecek? Takımın maddi manevi zararını kim ödeyecek? Ee, Aziz Yıldırım'ın yıllarca yattığı cezayı kim ödeyecek? Adam yani tebrik etmemek elde değil yani. Şimdi adamın her dediği çıktı. E ne yapacaksınız şimdi? Oturup düşünmeniz gerekiyor. Vicdan sorgulaması yapın da yani solcuların deyimiyle söyleyeyim ya da ne bileyim işte İslami deyimiyle söyleyeyim. Tefekkür edin. Bir, bir iki saat düşünün de gerçekleri görün. Yazık oldu. O kadar insana, o kadar insan ne bileyim hastalığa yakalandı, bilmem ne oldu üzüntüden. Bunlar ne olacak? Bunların vebalini kim ödeyecek? <clears throat> Türkiye'de bitmeyen tek şey, birbirimize dost olmadığımız sürece düşmanımız zaten çok. Oturup düşünelim, gerçekleri görelim. Birbirimize sahip çıkalım. Birbirimize sahip çıkmazsak zaten bizi yok etmek için uğraşan bir sürü insan veya devletler de var. Hatta işte bu ister futbol branşıyla bakın, ister başka branşla bakın. Bu acı gerçek yani. Biz birbirimizi sevmedikçe, birbirimizi üstün, yani üstün tutmaya çalışmadıkça, yükselene değer vermezsek, onu aşağı çekersek biz hiçbir yere gelemeyiz. Herkes otursun, düşünsün. Yani e, vicdan azabı diye bir şey var. Bunu herkes oturup da muhasebesini yaparsa gerçekleri görür. Yazık oldu. Şimdi ona buna küfür etmekle de olmuyor. Küfür bir kez etmeniz hatalı. Küfür edilmemesi gereken bir şey.
Bunu zaten bir kez Müslüman insanın küfür etmemesi lazım. Değil, insansanız küfür etmemeniz gerekir yani. Size yapılmasını istemediğiniz bir şeyi başkasına neden yapıyorsunuz? Size biri küfür etse kabul eder misiniz? O zaman lütfen başkasına da yapmayın. Üzülüyoruz, çok üzülüyoruz ama yapacak bir şey yok. Şimdi sevinecek bir durumda yok. Ne olacak? Geri gelmeyecek hiçbir şey. Ne Şampiyonlar Ligi'ne yeniden alacaklar ne de FIFA, UEFA bunun telafisini mi yapacak? Yok. Giden gitti. Kaybedilen kaybedildi. Ama en azından şimdi insan olalım ya. Yani şöyle futbol mutbolu da bırakalım. Önce insan olalım. İnsan olursak her şeyi çözeriz yani. Biraz düşünmeden, yargılamadan asmayalım. Hep aynı hatalara düşüyoruz. Yıllardan beri aynı sorunlarla karşılaşıyoruz. Bunu yani ben sporcunun zeki, ahlaklı, çevik ve dürüst olanı severim diyor ya Mustafa Kemal Atatürk. Aynen öyle. Ben de öyle katılıyorum. Lütfen dürüst olalım. Kaybetsek de kazansak da havaya girmeden efendice işimizi yaparsak daha başarılı olacağımıza eminim. İşte bunun örneklerini yaşadık. Yurt dışından ülkemize gelen mesela bir Alex taraflı tarafsız her, herkes tarafından sevilirdi. Efendiliği, ahlaklılığı. E şimdi böyle bir insan olmak varken ki bu Brezilyalı, üstelik de Müslüman da değil ama yani adam gibi adam işte. Adam gibi adam olursak gerçekten buna benzer örnekler verebiliriz bir sürü. Ama çok önemli konu. O zaman e, muhteşem bir kadroyu yok ettiler. E, ne bileyim belki de gelecek yılın Avrupa şampiyonu olacak takımdı. Ama acı gerçek bu. Üstelik cezaevinde yatanlar, haksız yere suçlananlar, işinden olanlar. Mesela şöyle söyleyeyim, kurulu bir düzeniniz var ya. E, mesela cezaevine girdiniz, bir yıl yattınız. Oranın sistemini kim sağlayacak? O adamın maddi, manevi kaybettiği değerlere nasıl geri telafi edeceksiniz? Bu bugün sadece sporda değil ki bir sürü şeyde yaşanıyor. Haksızlık, zulüm olmamalı ya. Efe, yani daha düzgün, daha kaliteli bir insan topluluğu olsak daha güzel olacak yani. Tek istediğimiz bu. Bundan başka bir şey istemiyoruz. Ee, insanların hani ne bileyim işte yeniden hani diriliş diyorlar ya, yani yeniden bir çeki düzen verip kendimize güzel ahlakı kazanmamız gerekiyor. Tek yapmamız gereken şey bu. Bunu yapmadığımız sürece ne kadar zaman geçerse geçsin hiçbir yere gelemeyiz. Diyelim ki Avrupa şampiyonu olduk, bilmem ne olduk. Onlar da önemli değil. Önce güzel ahlaklı insan olmamız gerekiyor. İnsan. İnsan olursak o zaman her şeye ona göre davranırız. Ona göre de kararımız olur. Ona göre de başarılı oluruz yani. Bu da örnek gösterilen insanlar topluluğu haline geliriz. Bu böyle bir şey olduğumuz zaman da zaten her konuda da başarılı olacağımıza eminim yani. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bütün Fenerbahçe taraftarına da geçmiş olsun diyoruz. Ee, tabii çok derin bir konu, çok zor bir konu. on yıllık yani ne bileyim geçmiş. Allah geçenlere de rahmet eylesin. Yaşayanlara da sağlık, sıhhat, afiyet versin. İnşallah böyle bir şeyler bir şey daha yaşamayız. Güzel günler görürüz. Bu Covid belasından da uzaklaşırız. İnşallah seyirci taraftarlı maçlarda seyretmeye başlarız. Daha başarılı günlerin geleceğine eminim. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.